Şu an yatırımlardaki son durum nedir efendim?
Ee, otoban devam ediyor zaten. Ee, hastanede ihale edildi, şartları, yer teslimi işte yapılacak. Hastanede e, devam ediyor. Hani bunlar için ok yaydan çıktı diyebiliriz. Ee, Honaz Tüneli, <laughs> Honaz Tüneli gerçekten e, biliyorsunuz orada bir kazı çıktı. E, tarihi bir, o yüzden bir güzergahla ilgili bir sıkıntısı var Honaz Tüneli'nin ama onda da inşallah iki bin yirmi ikide e, faaliyete alınacak Honaz Tüneli, yani planlandığı şekilde ona yetiştirilmeye çalışılacak. Ee, hızlı e, trenle ilgili e, açıkçası biz onunla ilgili sürekli e, irtibat halindeyiz. E, gerekli fizibilitelerini bakanlık yapıyor. E, yani orada artık hani Denizli'nin de dahil edilmesi, yeni bir hat değil ama mevcut hat işte Uşak üzerinden böyle bir bağlanması söz konusu. E, onu da takip ediyoruz. Tabii bu hemen olacak işler değil. Bunların belli bir bütçelenmesi, bütçeye dahil edilmesi süreci var. E, onun da takibini yapıyoruz. E, İnşallah yani önümüzdeki dönem iki bin yirmi üçe kadar orası da bence e, hem bütçeye girerekten e, ben hızlı trenin dahil edileceğini düşünüyorum. En azından bizler e, peşini bırakmıyoruz. Her fırsatta dile getiriyoruz e, bunun e, önemini. E, çünkü gerçekten e, o şekilde e, hızlı trenle olduğu takdirde Denizli hızlı bir şekilde hem Ankara'ya hem İstanbul'a bağlanabilecek o hat üzerinden. E, takipçisiyiz. E, Denizli için yatırımlar e, devam ediyor. E, stadyumla ilgili bakanımız geldiğinde yerinde incelemelerde bulunduk. E, kendi artık hani e, mülkiyetle ilgili sıkıntıları vardı oranın planı ile ilgili. Plan sıkıntısı sona erdi. E, bundan sonraki süreçlerde biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın da stadyumla ilgili sözü vardı bize. E, Cumhurbaşkanımıza da bunu ilettik. E, o da e, gelecek zamanda e, yavaş yavaş işte projelendirmeleri başladıktan sonra hayata geçecek.